Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün ben çok güzel video oldu. Bugün birden abonem arttı. Bu arada ben oksijen alıyorum arkadaşlar. Burnumda şöyle oksijenim var. Burada tüpüm var. Bundan oksijen alıyorum. Biraz hastayım. Bağışıklığım yok. Böyle buhar alıyorum. Ben hastaneye yatmıştım arkadaşlar. Daha 2-3 gün oldu çıkalı. Doktor bayram diye çıkarttı beni. Yoksa çıkartmayacaktı belki. Evde tedavi alıyorum. Elimde iğne var. Biraz önce iğneye gittik. Buradan serumla iğne veriyorlar. Hiç acımadı bugün. Acımadı. Zaten ben artık alıştım iğneye. Zaten vurduğu için bir sürü bir sürü vuruyorlar bana iğne. Böyle parmak ölçme aletim var. Oksijenimi ölçüyor. Kalp atışımı ölçüyor benim. Buhar alıyorum. Birazdan alacağım zaten buharımı. İlaçlarımı içiyorum. Öyle. Bir de ben ilik nakli olacağım ileride. İnşallah olursam. Tüp bebek yapacağız. İlik nakli. Bunu olursam ben hastalığım bitecek tamamen. Yani bu kötü bir hastalık. Kimde varsa Allah şifa versin onlara da. Arkadaşlar lütfen benim kanalım Gezici diye bir kanalım var. Benim kanalım Birleşik Gezici ayrı. Lütfen abone olmayı unutmayın bana. Like atmayı unutmayın ve bay bay.